Üzerine olsun. Muhammed Raşit Yılmaz. Allah her an gözetlemekte. O her an her şeyi işitmekte, görmekte, bilmekte. Bütün yaptıklarımızdan sorguya çekileceğimizi unutmamamız gerekiyor. Çünkü bu dünya sadece sonsuz hayatı kazanalım diye bize verilmiş bir nimet aslında eğer değerlendirirsek. Ama değerlendirmezsek sadece felaket olur bizim için. O gün kitabı sağ elinden verilenler mutlu olarak ailesinin içini, ailesine kavuşacak. Ailesinden iyi olanlarla beraber cennete girerken kitabı solundan verilen, arkadan verilenler yetiş ey ölüm diyecek ama cehennem ateşine girecek. Allah rahmet hepimizin üzerine olsun. Muhammed Raşit Yılmaz inşallah ki doğruya kavuşup kurtuluşa erenlerden oluruz. Hak, Kur'an ortadayken bundan uzak kalmamız bizi felakete götüren tek şey. Esselamun Aleyküm, görüşmek üzere.